Burası İnönü fay hattı, aktif bir fay hattının tam aynasındayız. Biz jeoloji mühendisleri genelde öyle söyleriz. Fayın aynası, yani bir bloğun aşağıya inip diğer bloğun da yukarı çıktığı yer. Bunlar nadir yerlerde görülür. Türkiye'de görüldüğü yerlerden bir tanesi de burasıdır. Aslında buraların jeosit, jeomiras olması gerekir. Çünkü artık insanlar bunların korunmaya alınmasını ve kültürel olarak, kültürel miras olarak gelip buraları gezmek isterler. Hele yurt dışında bu çok fazla. Ülkemizde de yavaş yavaş bu gelişmekte. Fakat gördüğünüz gibi üstüne, bu fay aynasının üstüne her yerde olduğu gibi otobüslerde, trenlerde herkes adını yazar, Ayşe Veli'yi seviyor gibi yazılar burada da maalesef o. Bu nedenden dolayı buraların ne olması lazım? Korunması lazım. Ve bu kültürün verilmesi lazım. Halkımızın bu tür yerlere böyle yazılar yazmaması iyi olur diye düşünüyorum. Bu bir saygısızlıktır. Fakat ben de şunu şey yapıyorum. Eğer eğitimde bu verilirse inanın kimse gelip de burada bu yazıyı yazmaz. Ama buranın gerçekten önemli bir kültürel miras olduğunu vatandaşımız, bizim ülke vatandaşımız bilse gelip bu yazıyı buraya dediğiniz gibi yazmaz. Yani bu belediyenin bir şeyi değil, görevi de değil aslında. Çünkü belediye her fay <laughs> aynasına götürüp de orada bir belediye memuru dikemez. Fakat bunu eğer eğitimle yapılacak olursa, her şeyi böyle insan gücüyle değil de vicdan gücüyle, eğitim gücüyle yaparsak bence bu olmaz. Önemli olan buranın jeomiras olduğunu çevreye, öncelikle bu alana anlatılırsa inanın bu yörenin insanı burası canı gibi korur. Evet, şimdi gördüğünüz gibi fay aynası diye adlandırdığımız yerin üstünde yazılar var. Bunlar orayı tahrip etme amacıyla yazılmamıştır. Fakat ben şunu diyorum, büyük bir olasılıkla bilinçsiz oldukları için insanlar bu yazıları yazdılar. Eğer bu insanlara gördüğünüz gibi orada Ayşe yazıyor, Tarık yazıyor, Sindoma yazıyor, Yıldız yazıyor, Mahmut yazıyor. Bu yazıları sadece buraya değil, biliyorsunuz Bizde duvar edebiyatı dediğimiz yazı yazma şeyleri vardır. Buraya da yazmışlar ama gördüğünüz yazılar bence eğitimli kişiler tarafından yazılmamıştır. Bunlar buranın önemini, buranın bir çok güzel jeolojik miras olabilecek nitelikte bir yer olduğunu duysalar bunları yapmazlar diye düşünüyorum.